Bir dakika. Bakın Eriksson'la
Daha iyi oynuyor.
Ya kötü mü yani?
kötü değil bakar.
Kariyer.
Hayır,
Yapmayın abi.
Baktığımız zaman geçen sezonu
burada aynı şeyden bahsetmiyoruz. Elma ile armutu karıştırmayalım. Carvalhal başka. Carvalhal bu takıma hafif geldi. Eriksson hafif gelmez. Ha Eriksson'u 3 sene önce getirebilirdin. Quaresma'larla beraber. O ayrı bir şey. Ama şu kadroya uyar mı? Şu geçiş döneminde Türk olsaydı ama denediler. Bu yönetime saygı duyuyorum. Denediler Rıza ile ilgili. Ama niye Samet olmuyor? Niye Mustafa Denizli olmuyor? Niye olmuyor? Ayrı, onu ben bilemem. Ama Eriksson'un ben sadece yabancıya yeniden yemeklerimizi öğreteceğiz. Yeniden köprüyü göstereceğiz. Yeniden sahalarımızı göstereceğiz. Bir sürü anlatacağız ona. Zaman kaybı.
Ben bak hayırlı olsun filan demiyorum. Gerçekten Beşiktaş yönetimi kafadan deseydi şunu anlardım. Beşiktaş'ın başına dünyaca ünlü, dünyanın her yerinde görev yapmış, çok kariyerli, yaşlı bir hoca getireceğiz deselerdi amenna. Başındaki arayış Türkiye'de ve dünyada pek az hocanın, insanın ismini bildiği bir hoca ile görüşüyorlardı. O çok yanlış bir tercih değildi.
Yalnız orada şuna katılmıyorum ama.
Almanların altyapıdan oyuncu seçmesiyle ünlü.
Tamam. Hocam orada bir seferberlik yoktu.
İsmi bugün Almanya'daki... Nasıl?
Sadece bir görüşme yaptılar. Tek bir görüşme olmadı.
Onu anladım.
Ama seferber oldular ona.
Bak ne diyorum sana. Şunu demek istiyorum. İnsan hayır. İnsan hedef koyar. Ben dedikler ki küçülüyorum. Şartlarım bu. Şöyle bir hoca. Şöyle bir hoca isim önemli değil. Hocanın nitelikleri önemli. Neydi bu hoca? Alman altyapıdan bir takımı çıkartmış. Altyapıya düşkün, altyapı konusunda bir uzman. Amenna. Buna lafım yok. Önce bunu arıyorsun. Arkasından altyapılarla alakası olmayan, hep löpet yemiş, hep milli takımlarda çalışmış, 60 küsür yaşındaki bir İsveçli alıyorsun.
Yalnız hocam galiba hocamın dediği bir bağlamda Beşiktaş camiası içinde olay yaratmış ki şu an aldığım bilgiye göre Beşiktaş'ın icra kurulu üyesi Cem Bilge de yarın istifa ediyor.
Ben bunu kabul edemem.
Bir şey söyleyeceğim.
bu arada Altınsay'ın da istifası
Bakın önemli değil.
Cem
İstifaları
kesinleşmiş gibi görünüyor.
Bilge
bakın
İbrahim
icra kurulu.
biliyorum. İcra kurulu bakın.
Altınsay'ın istifası da kesin gibi görünüyor.
Yani istifalar artıyor sanki.
İstifalar önemli değil. Bakın yerler dolar.
Neyin icrası abi? Ne icrası?
İcra kurulu.
Ne, orada da bir icra kurulu üyesi. Neyin icrası derse onu Sinan Engin cevap verecek.
Bakın istifalar yeri dolar.
Biz dün söyledik Beşiktaş Vefa Kulübü'ne
Bakın.
Ya bir dakika Allah aşkına şunu söyleyeyim.
doğru dedi.
Sevgili kardeşim Ercan Saatçi, Fikret Orman'ın iyi arkadaşı, doğru mu?
Ya iyi dostumdur evet.
Tamam. Allah aşkına bilgiler sana geliyordur, gelmiştir de bize bir anlat. Belki de biz burada havanda su döküyoruz. Eriksson ismi gündemde mi?
Fikret Orman perspektifinden bakarsan bu Eriksson nereden çıktı?
Bu bir şey değil, jurnalcilik değil.
Hayır onlar bir anlaşma yok ama evet gündemde isimlerden var öyle.
Yani oraya doğru yönelmişler, doğru mu? Hayır, bunu niye soruyorum? Fikret Orman benim arkadaşım değil, senin arkadaşın değil, senin değil ama Ercan'ın arkadaşı. Mesela benim de arkadaşım bir kulüp başkanı olsa derim ki beyler kendisiyle bugün konuştum.
Konuşuruz.
Bana dedi ki Eriksson, Eriksson olmazsa başka bir şey bilmem ne falan, o okey.
Hocam bu boş bilgi değil. Bakın. Bak hocam bu boş bilgi değil. Şimdi sana niye mesaj geliyor?
Neden istifa ediyormuş? Eriksson'dan dolayı. Değil mi?
Evet.
Bakın bu boş bilgi değil, ayrı bir şey. Şimdi burada bazı şeyleri tam netleştirelim. Benim söylemek istediğim, bakın Beşiktaş Lucescu'dan sonra gelen yabancılardan hepsinden ağzı yandı.
Doğru diyorsun.
Burada hiç uzağa gitmemek lazım. Bu bazı gerçekler var ve Beşiktaş'ın şu dönemde en çok yerliye ihtiyacı olduğu dönemde. Çünkü yerli hocayla omuz omuza verip bizim derdimizden anlayacak.
Tabii para yok. Avrupa'ya gidemiyor.
Bizim şey, ha gönül ister ki yanılırız. Hayırlı olsun. Söyleyecek bir şey yok. Şevkini kırmayalım. Yönetim böyle bir karar vermiş. Hayırlı olsun diyelim.
Ben hayırlı olmasın diyorum. Hayır.
Hayırlı olsun diyelim.
Ya gelin. Hayır ben tam tersi.
Hayırlı olmasın.
Hayır hayır. Hayır yanlış kullandım.
Hayırlı olsun diyor.
Yanlış kullandım beyler. Daha Eriksson'la falan imza atmamışsınız. Gelin bu yanlıştan vazgeçin. Çünkü Eriksson'u getireceksiniz. Eylül, Ekim, Kasım günü bir sabah Yeşilköy'den İstanbul Stockholm uçağına kır saçlı bir adam binecek. Arkasında muhtemelen bir tercüman olacak.
Hayda.
Adamın elinde de 2 olmazsa 3 ay.
Yani 2 ay sonra mı gidiyor yani?
Ama ben tekrar söylüyorum.
Ocak.
Kasım Aralık ayındaki İstanbul Stockholm. Stockholm İsveç'in başkenti. <laughs> İstanbul Stockholm uçağındaki 1C koltuğunda oturacak adamı tarif ediyorum.
Aralık'ta gider mi sence? Business'la oturacak.
Bakın.
Yaşları, saçları böyle kır.
Bakın.
Yaşı 65, çökmüş.
Doğru söylüyorsun.
Ben ne işim var bu ülkede? Çünkü ben bu gidişleri çok gördüm.
Sevgili hocam.
O olacak,
Bakın.
Ben bu
İstanbul Boğaz'da gelecek
Bak.
gidişleri çok
Şimdi
diyecek.
gördüm kardeşim.
ben şimdi hocamın löpetine başka türlü söylüyorum. Sorunsuz takım hocası gibi. Ama Beşiktaş'ta şu an çok sorun var. Maddi olarak bu yönetimin de halledemeyeceği. Bu yönetimin
Fakat Sinan Engin, Leicester City de küçük dandik bir takım. Yani oradan belki bir sorun yaşar.
bak ayrı bir şey. Bak o ayrı bir şey.
Ama büyümek isteyen bir takımdı. Yani bir de Eriksson hep bir bütçeyle bir takımı çalıştırdı.
Ben bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi bakın evet. Şimdi hep sistemin yürüdüğü.
Doğru diyor.
Bak ne dedin demin? Paralar tıkır tıkır ödedi. Beşiktaş basketbol takımı şampiyon oldu.
Doğru. Aynen öyle.
Şimdi Beşiktaş da bu sorunları yaşayacak. Bu yönetimin de yapacağı bir şey değil. Bu paraları bulamazsın. Bu futbolcuların maaşları çok yüksek. Şimdi bu tip adamlar sorunsuz takım isterler. Sonra ne olacaklar? Şimdi gelecek. Şimdi anlattı bize daha önce. Kaç defa antrenmana çıkmak istememişler geçen dönemde bilmem ne bilmem ne bilmem ne falan antrenör zamanında.
He.
Yani isim vermek istemiyorum. Onun için bu tip antrenörler hazır takım, sorunsuz takım. Fil dişi sahilindeki futbolcunun para sorunu yoktur milli takımının.
Yok. Yok.
Meksika'nın sorunu yoktur. Dolayısıyla burada bu sistem yürür. Gönül ister ki vazgeçilsin. Anlaştılar mı bilmiyorum. Biz bunları anlatalım. İnşallah yanılırız. Ama Eriksson derse ki ya ben nereye geldim kardeşim, burada futbolcular para sorunu var. Çünkü bu yönetimin de çözebileceği bir para sorunu değil abi.
Kulüp batık.
Süre uzun. Uzun sürede bu düzelir.
Her şeye tebliğ konmuş abi.
Yani onun için yani bilmiyorum.
Bakın kardeşim, pazara giderken, bir butiğe girerken ceket almaya girersiniz.
Evet.
Ceket kırmızı mı, mavi mi, lacivert mi, blazer mı, çift düğmeli mi, yırtmaçlı mı ona karar verebilirsin butikte. Ama ceket almaya gidip de pantolon almazsın.
Beşiktaş ceket almak üzere yola çıktı. Neydi? Altyapıyı bilen. Tekrar ediyorum bunu uyusun diye. Yani
O zaman Raul Menegim olsa onu şey yapacaktı. Yani onu makul mantıklı bulacaktı.
bak kardeşim. Ne diyoruz? Sevgili Ercan ne dedi? Beşiktaş maddi manevi dibe vurdu. Doğru mu?
Kesin.
Yeniden yapılanmak için deneyimli hocaya değil, bilakis fedakar, aç ve altyapı konusunda uzman hocaya ihtiyaç olur.
Hocam belki önemli bir yardımcı altına bizim genç arkadaşlarımızdan birini koyup da yani o biraz üstte durup da onu hazırlama babında
Kim? Kim genç abi?
Eski Beşiktaş futbolcular.
Ya beyler koyun, empati yapın.
böyle bir şey yapabilirler ya. He?
64 yaşından sonra İngiltere milli takım 63.
63.
Ya 16 yaşında olsun ya.
Hocam Mustafa Deniz de 64 ya.
Bir dakika ya. Ya bir dakika ya. 60, 63 mü diyorsun sen? 1948 doğumlu. Tamam mı?
48, 48, 64.
Bak söylüyorum. 5 Şubat 1948 İsveç doğumlu kardeşim.
Senin uzun saçlı arkadaşından mesaj yok mu?
63 yaşında bu beyefendi İngiltere milli takım hocalığı yaşadıktan sonra fil dişiyle Meksika ile milli takım hocalığı, Manchester City, Benfica, Sampdoria, Lazio gibi takımlarda hocalık yaptıktan sonra Beşiktaş'a gelmesinin tek sebebi vardır kardeşim.
Ya gerçekten inanılmaz ya. Ya dehşete düşüyorum şu anda.
Para kardeşim, para.
Bir teknik direktörden bahsediyoruz. Dünya çapında, dünyanın her yerinde tanınan bir futbol adamından bahsediyoruz. Başarılı olur mu olmaz mı bunu bilmiyoruz. Bizim ülkemizdeki konjonktür çok insan ayağının altından hızla kayan bir konjonktür.
Tamam. Güzel söylüyorsun. Dur filmi sar.
Ama bir dakika ama çok
5 sene önceye sar. Bir yaz gecesi.
Aragones.
Hayır abi, bir yaz
ama
Beraber program yapıyorduk Aragones.
gecesi. Aragones.
ATV'de.
Schuster, Del Bosque.
Hayır.
ben Avrupa
Ya
Tigana.
Şampiyonası'ndaydım.
bunlar buraya geldiklerinde şey miydi?
Tigana.
Stajyer miydi?
Tigana dönemi.
Tigana hocam, Tigana.
Tigana.
Evet.
Bunlar buraya geldiklerinde stajyer miydiler?
Değildi.
Dünya çapında hocalardı. Bir Avrupa şampiyonu yaptı geldi.
Şimdi Tigana dünya çapında bir hoca değil.
Ama
Değil. Aragones.
Aragones kariyeri çok önemli değil ama İspanya milli takımını yani Schuster Alman olduğunu reddetmiş.
Schuster. Tamam.
Anti-Alman, Alman disiplini sevmeyen,
Kariyerinde
Hocam be.
tercümanın adı İspanya.
Hayırlı olsun diyelim be.
ya beyler
Şunu söyleyeceğim.
Hayırlı olsun diyelim be.
hayır hayırlı olsun demem.
Hayırlı olur olmaz da ben şunu söyleyeceğim.
Şunu derim. Yol yakınken dönün Fikret Orman bu işten.
Benim anlamadığım şu.
tartışmaya devam edeceğiz.
Beşiktaş sizin değildir. Beşiktaş Türkiye'nin takımıdır. Siz kendi kafanıza göre Ali olmadı Veli, pantolon almadı gömlekle bu işi götüremezsiniz. Ha ne olur? Sonuçta icra kurulu sizsiniz. İcra makamı zatı haliniz. Bize söylemek düşer. Bundan sonrası karar sizindir. Bugün ayın kaçı kardeşim?
Bugün ayın <laughs> 11 hocam.
11 Haziran.
Hocam Aralık'ta gider mi?
11 Haziran. Lütfen bu kaseti saklayın. Bu gece 11 Haziran İstanbul. Çok sıcak bir İstanbul gecesinde <laughs> Eriksson'un büyük bir
Aralık'ta.
Belki de şu an vazgeçmişlerdir hocam.
Beşiktaş intiharı olduğunu söylüyorum. Bu işten
Hocam.
Ya
vazgeçin beyler.
12 Haziran olmadan reklamımıza girmemiz gerekiyor.
Vazgeçin.
Evet.
Kısa bir ara veriyoruz. Sonrasında yine Beşiktaş'ın yeni teknik direktörünü konuşmaya devam edeceğiz.
Daha kalın abi.